Halkımız yediği ekmeklerden şikayetçi. Sofralarımızın baş tacı olan ve mantının dahi yanında yediğimiz ekmeklerden Kırşehir halkı şikayetçi. Vatandaşın yediği kuru ekmek kadar göz diken ekmek fırınları yeteri kadar ilimizde denetleniyor mu? İmalathanesinden pişirilme aşamasına ve hijyen bir ortamda hamurların hazırlanmasına kadar ilimizde çıkan ekmekler yeteri kadar denetleniyor mu sorusu, bugünlerde daha çok sorgulanır hale geldi. Çıkan ekmeklerin gramajları, ekmeğin şekli ve ne tür hijyenik ortamda fırından sofralarımıza kadar geldiğine dair hiçbir bilgi yok. İlimizde ekmeğin fiyatları birbirini tutmuyor ve durumda vatandaşın sofrasından eksik etmediği ekmek vatandaşlarımızın aklında çelişkili sorulara neden oluyor. Televizyonumuza her geçen gün gelen şikayetlerin ardından vatandaşlarımız ilimizdeki ekmek fırınlarını kim denetliyor demeden kendilerini alamıyor. Fırınlarda çıkan ekmeklerin boyutları da birbirini tutmuyor. Vatandaşlarımızdan gelen en çok şikayetlerin başında ilimizde çıkan ve sofralarımıza kadar gelen ekmeklerin hangi şartlarda ve hangi ortamlarda pişirilip ve hijyenik şartlara uyup uymadıkları ve ilimizde hangi birimler tarafından denetlenip denetlenmediği konusunda hiçbir bilgilerinin olmadığı. Vatandaşlarımız yetkililerden sofralarımızın baş tacı olan ekmek fırınlarının denetlenmesini istiyor.